Mahmut abi, haberin var mı? Hüsnü abi kızını evlendiriyor.
Oo, hayırlı olsun! Allah mesut etsin!
Sağ olun.
Ha, müstakbel damat tanıdıklardan mı?
Yok, tanımazsınız. Biz de tanımazdık ya, birbirlerini görüp beğenmişler.
Peki düğün ne zaman Hüsnü Bey?
Yakındır herhalde. Gelecekler de bir görüşeceğiz.
Allah kolaylık versin. Şu evlilik hayırlı bir iştir ama adama gene de masraf kapıları açar.
Hem de nasıl! Artık umudumuzu şu bizim ikramiyeye bağladık. Allah vere de düğüne yetişse.
Ömür boyunca mesut olmanı dilerim Perihancığım.
Sağ ol Nilgüncüm. Okul sıralarında hep beraberdik. Bundan sonra da gene beraber olacağız.
Tebrik ederim Tuğrul. Öyle hızlı davrandın ki herkes şaşırdı.
Perihan gibi bir kızı tanıyınca tereddüde lüzum kalmıyor.
Olan bana oldu, aranızda bir bekar ben kalıyorum ya! <laughs>
Hüsnü Beyciğim, artık hayırlısıyla yüzükleri takmanın zamanı geldi. Değil mi efendim? <laughs>
Dilerim ki parmağınıza taktığım şu yüzükler, hayat boyunca birbirinize bağlılığınızın bir nişanı olsun. Hanım, hadi gelsene, orada ne yapıyorsun?
Anne, Erol nerede?
Aşağıya gönderdim, arabaya göz kulak olsun diye.
Çocuklar, yeni arabamı beğendiniz mi?
Erol, Erol çok yaşa!
Hüsnü Bey kardeşim, ailelerimizin birleşmesinde ilk adımı attık.
Çok şükür.
Allah sonunu hayırlı etsin.
Sırası gelmişken şu evlenme işini de bir konuşalım diyorum.
Buyurun.
Malumunuz, bizim oğlumuz rahatlık içinde büyümüş, gayetle iyi yetişmiş bir delikanlıdır.
Allah bağışlasın.
Bizden ayrılıp kendi başına bir yuva kurduğunda, saadeti için bu rahatlığın devamını temenni ederiz.
Hiç şüphesiz.
Canım, esas meseleyi anlatsana onlara, hadi canım.
Bu itibarla oğlumuz, iftihar vesilemiz, yuva kurmuşken biz ona madden destek olmak isteriz.
Âli cenaplığınız efendim.
Hadi para meselesini açsana canım.
Umarız ki siz de bu yuvanın kuruluşunda Perihan kızımızın saadetini düşünerek maddi desteğinizi esirgemezsiniz herhalde.
Pek tabii efendim. Kızımızın çeyizi olarak ne lazımsa temin etmek vazifemizdir.
İnşallah bu evlilik namımıza şan şekilde olur.
İnin arabadan! Hadi bakayım, çabuk! Baba, baba!
Hı? Ne istiyorsun yine?
Erol arabanın lastiğini indiriyor.
Ah, benim avanak oğlum! Bunu bana söyleyeceğine kardeşine mani olsana! Şişirir misin, tamir mi edersin? Hadi bir şeyler yap işte, alıklaşma, koş!
Ne oldu? Ne konuştular seninle?
Namımıza, şanımıza layık bir düğün olsun dediler.
Tabii.
Ne tabisi? Ama bunun için para lazım.
Aman Hüsnü, kızımızın saadeti her şeyden mühim. Bu ailenin içine boynu bükük girmemeli.
Ah, ah! Allah'ım sen bana yardım et.
Demek siz Perihan'ın kız kardeşisiniz.
Evet.
Ne iyi?
<laughs> Neden?
Çünkü ben de Tuğrul'un en yakın arkadaşıyım.
Ya, öyle mi?
Gelecek pazar sizi otomobilimle gezdirmek isterdim.
Maalesef, yalnız çıkamam.
Demek öyle. Tuğrul'cum, gelecek pazar benim otomobille gezmeye çıkalım diyorum. Sen, Perihan, Neslihan ve ben.
No, niyetini pek beğenmedim Sedat.
Oldu mu ya? Evleniyorum diye beni aile dışında bırakacak değilsin inşallah.
Buyurun efendim.
Ama çok güzeldi doğrusu.
Pazara görüşüyoruz. Hep beraber pikniğe gideceğiz. Efendim, artık sık sık bekleriz. Bir evinizde burası sayılır.
İnşallah rahatsız ederiz. <laughs> Necmiye Hanım, bir günde bize bekleriz, buyurun.
Tabii efendim, ilk fırsatta.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Güle güle efendim.
Aa, bizim arabanın başına neler gelmiş.